Söyleyeceğim sana. Sen hakikaten çok uzun sürede sahne aldın.
Çok.
Bir sürü insan geldi, seninle derdini, tasasını falan filan unuttu.
Tabii.
O kadar eğlendiriyorsun. Sonra odana girip böyle bir yalnızlık falan çekiyor musun?
<laughs> Kesinlikle.
Ağladığın olur mu böyle?
Tabii.
Ay bu kendisi depresif de seni de öyle yapacak.
Dur dur. Bir şey söyle.
Girme gaza.
Hayır.
Vallahi.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi sana?
<laughs>
Ama doğru söylüyorsun.
Fatih'te her şey var. Şimdi ben bugün biraz seni bayağı bir okudum. Hani ağlamaksa ağlarız. Gülmekse de güleriz. Öyle bir durum var yani. Sen gidip gidip hep bir yerlerde ağlarmışsın.
Ağlardım, evet. Yani aslında benim böyle bir çılgın, böyle çok güleç, çok... ben son derece aslında çok despot bir adamım, biliyor musunuz? Kendime karşı anormal kurallarım vardır. Dolayısıyla çok yakınımdaki insana da aynı kuralları uygularım.
Evet.
Öyle bir insan, o kadar kuralcıyımdır ki yani insanlar beni, ben böyle çok large yaşayan bir insan gibi gözükürüm.
Evet.
Asla değilimdir.
Peki bu insanı ne yapıyor işte?
Bu insanı gerim, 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 geriyor, taş kesiyorum ve çok sinirli.
Ha. Taş kesmiyor musun şekerim? Ha.
Mesela o kendimden çıkıyor.
Nereden çıkıyor peki o?
Yine kendimden çıkartıyorum.
Ha işte.
Çok doğru söylüyorsun.
Ha.
Yani çok oldu. Mesela ben yılbaşı gecelerini, bayram günlerini, doğum günü gecemi filan hiç sevmem.
Geriliyorsun değil mi?
E çünkü yalnız yani normal insanların kutlayacağı ortamlarda değilsin ki.
Oy. Ya mesela bir yılbaşı gecesi iki tane, üç tane iş, sahne yerde sahneye çıktığım oldu. Çıkıyorsun, insanlar kuduruyorlar, yine ay artık zıvanadan çıkıyorlar.
Eğleniyorum.
Bitiyor, yapayalnız kalıyorsun. Çok sinirlerin bozuluyor. O anda senin arkadaşın da varsa arkadaşın da eğlenmeye gidiyor yani. Sen yalnız kalıyorsun.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl yenilir ya?
Bu bir şekilde yenilmez hayatım. Bu şu iş yani show business'ın cilvesi bu yani her zaman.
Bu yalnız yenil... Peki bana ne oluyor?
Sen de öyle oluyorsun.
Ha? Bana ne oluyor ya?
<laughs>
<laughs> Ne oluyor?